Merhaba çocuklar, bugün sizlerle fasulye deneyi yapacağız. Fasulye deneyi, fasulyenin pamukta çimlenmesi olayıdır. Peki bu nasıl oluyor? Hemen bakalım, hemen deneyelim ve hemen görelim. Bunun için gerekli malzemeler 10-12 adet fasulye, bir miktar pamuk, üstünü ve altını kaplayacak kadar olması yeterli. Boş bir kap, bu plastik kap da olabilir, başka bir kap da olabilir. Bir miktar da su. Hemen deneyimizi yapalım. Öncelikle pamuğun bir kısmını, yarısını kabımızın içine, altına alıyoruz. Daha sonra dilediğiniz kadar 10 taneden fazla olması yeterli. Bazıları daha erken çimlenecek, bazıları daha geç. 10-12 tane fasulyemizi de pamuğumuzun ortasına alıyoruz. Daha sonra kalan pamuğumuzu üstüne koyuyoruz. Fasulyemiz çimlendikten sonra toprağa da alabilirsiniz çocuklar. Ve üzerine su koyuyoruz çocuklar. Suyu çeksin pamuk. Fasulyenin çimlenmesi için gerekli ortam ve ısı bu şekilde. Bir miktar su ve gerekli sıcaklıkta fasulyemiz çimlenecek. Bir hafta sonra gözlemleyelim. Fasulye deneyimizde bir hafta geçti ve bir haftanın sonunda fasulyemiz bu şekilde filiz verdi. Ben şimdi bu üzerindeki pamuğu alacağım. Biraz da böyle filizlenmesini ve büyümesini istiyorum. Bunu alıp atıyorum. Fasulyemize yakından bakmak isterseniz bu şekilde. 3 günde böyle bekleyeceğim. Biraz daha büyüsün. Daha sonra ben bunu toprağa alacağım. Sulamasını da 2 günde bir yaptık çocuklar. 2 günde bir çok az su veriyoruz. Ben dün sulamamıştım. Bugün birazcık su vereceğim. Bu kadar yeterli. Çok sularsak çürür. 3 günde böyle beklesin. Güneşlensin. 3 günün sonunda toprağa alacağım. Bir de o şekilde bakalım. Böyle çok güzel filiz verdi. Biraz daha büyüsün, toprağa alalım. Merhaba çocuklar. Bugün fasulye deneyimizin ikinci haftasındayız. Fasulyelerimizi ben bu şekilde üstündeki pamuğu alıp birkaç günde böyle bekletmiştim. Artık kökleri de çok belli oluyor. Boyları da uzamaya başladı. Daha rahat uzadılar. Ortalarından da birer filiz de çıktı. Şimdi bugün Fasulyelerimizi toprağa ekeceğiz. Toprağa ekerken dikkat etmemiz gereken birkaç konu var. Bugün onları söyleyeceğim. Onlardan biri saksımızın bu şekilde delikli olması gerekiyor. Toprağı suladığımızda, fasulyelerimizi suladığımızda fazla suyun bu şekilde aşağıya akması gerekiyor. Şimdi fasulyelerimizi ekmeden önce biraz toprak koyuyoruz dibine. Yarısına kadar, saksımızın yarısına kadar toprak koyuyoruz. Bu saksı da küçük. Ben biraz daha büyüdüğünde daha büyük bir saksıya alacağım. Daha sonra fasulye vermeye başlayacak bize. Filizlerimizi alırken köklerinden almaya dikkat edelim çocuklar. Bu şekilde. Biliyorsunuz ki suladığımızda fasulye filizleri köklerinden suyu çekiyor. Yani üstünden sulamıyoruz. Dibine döküyoruz. Zaten o köklerinden suyu çekiyor. Bir yuvarlak açıyoruz. Fasulye filizimizi koyuyoruz. Etrafında toprakla kaplıyoruz. Bu şekilde. Üstüne de toprak koyuyoruz. Böyle kalıyor. Şimdi bastırıyoruz ki çıkmasın, sağlam dursun. Daha rahat büyüsün. Etrafını toprakla kapladık. Bir tane daha ekeceğim. Bunu da ekelim. Köklerinin hepsini toprağın içinde kalmasına dikkat edelim çocuklar. Hepsini alıyoruz. Bir yuvarlak açıyoruz. Şöyle bu şekilde koyuyoruz. Etrafını toprak. Üstünü de toprakla kaplıyoruz ve bastırıyoruz. Tüm kökünün toprağın altında kalmasına dikkat ediyoruz. Köklerinden suyu çekip büyüyecekler. Fasulyelerimizi gözlemlediyseniz çocuklar, enteresan bir şekilde ikiye ayrılıp filiz verdi. İkiye ayrıldı ve içerisinden bir yaprak çıktı. Fark ettiyseniz bu şekilde. Bir tane daha ekebiliriz. Bu küçük filizi de ekeceğim. Bunu da ekelim. Şuraya da bir yuvarlak açalım. Üstünü toprakla kapatıyoruz ve bastırıyoruz.
Düşmesin. Yediğiniz her meyvenin, her sebzenin çekirdeğini bu şekilde filiz verdirip daha sonra saksıda ekebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Şimdi üstüne tamamen toprakla kapatıyoruz. Çünkü darbelerden korunsun. En ufak bir darbede düşmesinler diye. Başlatalım. Bunun boyu biraz kısa ama yine uzamaya devam ediyor. Büyüyecekler daha. Bu şekilde bastıralım. Yeterli toprağımız. Biraz da şuraya bastıralım. Yeterli. Biraz da su vereceğiz çocuklar. Bunu 2 günde bir sulayabilirsiniz. Küçük oldukları için daha sonra her gün sularız. Bu kadar yeterli. Bu şekilde de büyüyecekler ve bize çok güzel fasulyeler verecekler. Siz de her yediğiniz meyveyi, sebzeyi değerlendirip her biri birer ağaç olsun, birer bağ olsun, birer fidan olsunlar. İzlediğiniz için teşekkürler.